CİTOMEN'İN kanalından hepinize hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere tüm hatlarda geçerli internet kampanyasını göstereceğim. Normal bir kampanya değil, bu sefer ben sizlere interneti vereceğim. Tabi sizlere hem internetten para kazanma hem de bedava internet kazanabileceğiniz yolu göstereceğim bu videomuzda. Kazanan kişiye bizzat ben kendim internet yolluyorum arkadaşlar. Yani bir kampanya falan değil. Şahsi olarak ben kendim sizlere göndermiş olacağım interneti. Şimdi nasıl kazanacağınıza geçelim. Öncelikle birazdan telefonun arayüzünden bir site göstereceğiz. Bu siteye gireceksiniz ve kayıt olacaksınız. Benim açıklama kısmında bıraktığım davet koduyla arkadaşlar. Ve bununla yaptıktan sonra sizler bana kanıt göndereceksiniz. Mail adresiniz olabilir veya ekran görüntüsü olabilir. Kayıt olduğunuza dair bir ekran görüntüsü göndereceksiniz. İsteyenler Telegram grubundan, isteyenler de Instagram adresimden ulaşabilirler. Bana ekran görüntüsünü gönderdikten sonra bu videomuzun yorum kısmına da yaptım yazmanız gerekiyor, çekilişe katılabilmeniz için. Ve siteye kayıt olduktan sonra isterseniz siteye de para kazanmaya devam edebilirsiniz. İsterseniz de düzenlediğim çekilişe katılarak internet kazanma şansı elde edebilirsiniz. Çekilişe katılmanızın şartı arkadaşlar, kanalımıza abone oluyorsunuz. Bu videoyu beğeniyorsunuz, yoruma yaptım yazıyorsunuz ve açıklama kısmına bırakacağım siteye de üye oluyorsunuz. Ben zaten zaten üye olma aşamalarını göstereceğim. Üye olduğunuz site güvenilirdir arkadaşlar. Ve abone olduysanız videomuza geçelim.
Evet arkadaşlar, sizlere göstermek istediğim site bu. Sitenin ismi iki yengeç nokta com arkadaşlar. Sitenin linkini zaten açıklama kısmına bırakacağım. Ve buradan kayıt işleminizi gerçekleştiriyorsunuz. Adınız, soyadınız, telefon numaranız, e-posta adresiniz ve şifreniz arkadaşlar. Ve referans kodu kısmına da şu an gördüğünüz bu kodu yazmanız gerekiyor. Zaten açıklama kısmında ve açıklama kısmını bilmeyenler için de yorum kısmına yazmış olacağım. Referans kodunu kesinlikle girmeniz gerekiyor arkadaşlar, çekilişe katılabilmeniz için. Referans kodunu da yazdıktan sonra arkadaşlar şuradaki alttaki iki tane tiki de tıklıyorsunuz ve kayıt ola tıklıyorsunuz. Ve bu şekilde kayıt olmuş oluyorsunuz arkadaşlar. Ben giriş yapıp geliyorum. Ve arkadaşlar giriş yaptım. Şu an benim bakiyem on üç T L gördüğünüz gibi. Ve buradan aşağıya geldiğinizde gördüğünüz gibi arkadaşlar bir sürü görev var. Bu görevleri yaparak da para kazanabiliyorsunuz. Anında gördüğünüz gibi bir lira, üç lira gibi gö- görevler geliyor. Buradan önceden yaptığım görevleri görebiliyorsunuz. Cüzdan ödemelerine tıklayalım öncelikle arkadaşlar. Buradan elli T L bakiyeniz olduğunda siz ödeme yöntemi ekleyerek Papara, Havale E F T ve hediye çeki olarak alabiliyorsunuz ödemelerinizi. Ve şimdi davet ederek nasıl kazanacağınızı gösterelim. Referans kısmına geliyorsunuz.
Buradan linkinizi kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Bunu arkadaşlarınıza WhatsApp, Instagram, istediğiniz sosyal medya platformundan paylaşıyorsunuz arkadaşlar ve bu kodu girmelerini sağlıyorsunuz ve sizlere yüzde on para geliyor arkadaşlar. Ama sizler kişiyi davet ettikten sonra anket çözmesi gerekiyor. Bu anketlerde her anket çözdüğünde kazandığı paranın yüzde onu sizin hesabınıza otomatik olarak aktarılıyor. Yani bir kişi yüz T L'lik bir anketi çözerse sizlere on T L anında hesabınıza gelmiş oluyor. Ve kanalımıza abone olduysanız ve bu videoyu beğendiyseniz bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Çekilişin sonuçlarını da bir sonraki videoda açıklayacağım arkadaşlar.